Yes.
Alo.
Efendim kardeşim.
Ben seni arayayım mı? Dur, müsait değilim şimdi.
Niye aradın lan o zaman?
Alo.
Alo.
Ha Celal abi.
Ha, ben seni arayayım ya. Şimdi müsait değilim de.
Tamam abi. Efendim dostum.
Ha, alo.
Efendim dostum.
Ha, ben seni arayayım mı şimdi müsait değilim de.
Ha tamam.
Alo.
Abi.
Ne haber Celal'im?
Abi ben seni arayayım mı? Müsait değilim de.
Tamam bir tanem. Sen beni aradın ya.
Alo.
Ha, ben seni arayayım mı ya? Şimdi müsait değilim de.
Sen beni aradın zaten.
He canım.
Alo.
Ha.
Ha, ben seni arayayım ya. Şimdi müsait değilim de.
Gerizekalı. Efendim canım.
Alo.
Ha canım.
Ha, ben seni arayayım ya. Müsait değilim de.
Tamam canım.
Alo.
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 Efendim?
Ha, ben seni arayayım ya. Müsait değilim de şimdi.
Ya yemezler. O videoyu ben çektim anneme.
Hi Celal.
Alo.
Yes, of course. I am really Celal.
Kanka ben seni arayayım ya. Müsait değilim de.
İbne sen beni aramadın mı?